Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Akben. Hasan Başusta ile beraber haftanın birkaç günü bir araya geliyoruz ve hayat üzerine bir takım düşünceler paylaşıyoruz birbirimizle. İşte okuduğumuz, gördüğümüz, dinlediğimiz yeni bilgileri birbirimizle paylaşıyoruz ve çok ilginç sohbetler doğuyor. Bu sohbetleri ziyan etmek istemedik açıkçası ve aklımıza estiği müddetçe işte cep telefonu kameramızdan çekip sizlerle de paylaşalım istedik.
Talep oldukça devamını da yapabiliriz.
Talep oldukça devamını yapabiliriz. Hadi bakalım Hasan, ne haber abi? <laughs>
İyi abi. Nelerden bahsedeceğiz bugün?
Hasan, bugün nelerden bahsedelim? Şimdi izin verirsen bu dün sen bir tweet paylaşmıştın. Bundan 20 saat kadar önce.
Evet, baya baya güncel konulardan bahsediyoruz.
Bayağı güncel konular.
Hı hı.
Yani işte çalışmak, anlamlı hayat vesaire gibi konular.
Evet, üretmek, mutlu olmak.
O tweet, üretmek ve mutlu olmak arasındaki denge.
Ha.
İşte bu konuyla ilgili sen dün bir tweet paylaşmıştın. Bir anket yaptın.
Evet.
İstersen biraz ondan bahsedebilirsin abi.
Tamam abi.
Açılış olarak güzel bir konu bence.
Tweet şu. Twitter slash Hasan Başusta'da bir anket yayınladım. Hiçbir şey üretmeyen ama gene de mutlu bir insanın yaşamı boşa geçmiş sayılır mı sence? Soru buydu.
Hı hı.
Evet, hayır, kararsızım. Şu anda 422 oy var. Hala da devam ediyor bu arada. Ama biz hani değerlendirmeyi 422 oy arasından yapalım. 24 saatte olunca şey kapanacak.
Evet.
Cevaplar beni biraz şaşırttı. İlk başta evetle hayır daha kafa kafaya gidiyordu. Ama sonra hayır bayağı bir öne geçti. Yani şu anda %55 hayır, %33 evet, %12 kararsızım.
Soruyu bir daha hatırlatır mısın abi bize?
Soru şu abi. Hiçbir şey üretmiyorsun ama gene de mutlusun. Hayatın boşa geçmiş olur mu olmaz mı?
Olur mu?
Benim cevabım şu. Hani bunu böyle 140 karaktere tabii sığdıramadım. O yüzden de böyle bir videoda böyle hızlıca bir anlatayım. Ya bir kere mutluluğun tanımını yapmakla başlamak lazım. Yani mutluluk nedir diye baktığımızda mutluluk aslında öznel bir iyi olma hali. Yani abi sen mutlu musun diye sorduğunda mutluyum diyebiliyorsan kendi içinde tamam abi, onun kriteri zaten o. Dolayısıyla üretmek burada girdilerden bir tanesi olabilir, olmayabilir de. İlla ki gerek şartlardan bir tanesi değildir. Mesela işte bu konuda binlerce yıldır zaten bu konuşulur. Ta 2300 yıl öncesinden Epikür'den başlar. Bugüne kadar işte birçok konuda örnek veriyorum. Harvard'ın Grant Studies'inde mesela 75 yıldır devam eden bir mutluluk araştırmasıdır. Nesiller boyu insanlar ne kadar mutlu, ne kadar değil, aynı insanlara, çocuklarına, torunlarına falan bakarlar. Bu şeyde de mesela öne çıkan en önemli faktör şudur. Hayatının kalitesi, mutluluğunun kalitesi yakın ilişkilerine bağlı. Dolayısıyla sen öznel olarak kendini iyi hissediyorsan, üretsen de üretmesen de hayatın boşa geçmiş sayılır mı? Bence sayılmaz. Bu soru aslında şeye bağlanıyor. Yani hayata geliş amacımız mutlu olmak mıdır yoksa başka bir şey midir sorusuna bağlanıyor. Asıl ana sorusu o. Tabii biz daha o soruya gelemeden daha bu soru üzerinde böyle bayağı bir şey yaptık, konuştuk.
Telefonları kısalım artık lütfen.
Kapatalım evet.
Mesaj gelmesin.
Hı hı.
Sen telefonu kapatırken lütfen devam et abi.
Hı hı.
Bölmeyeyim.
Buyur.
Uzun sürer zannettim.
Yo, estağfurullah. Yani şey diyordum hani, olur mu? Abi bence olmaz. Dolayısıyla ben en temelde şunu düşünüyorum. Mutluluk dediğim yani daha biyolojik tarafa daha yakınım ben. Mutluluk dediğim dopaminle, serotoninle alakalı bir konu. Dolayısıyla sen dopamini ve serotonini yüksek tutabiliyorsan, bunun içerisinde üretmek senin dopamin ve serotonin seviyeni yükseltebiliyorsa bu senin için şeydir ama başkası için de olmayabilir. O yüzden çok o konuda böyle bir şeyim yok.
Aha. Süper. Abi o zaman ben de bir ekleme yapayım. Şimdi mutlulukla ilgili ve hayatla ilgili bir takım işte zamanın önde gelen insanların bir takım söylemlerini ben bu kara defterimde topluyorum. Buraya yazıyorum ve ne zaman mutlulukla ilgili böyle bir referans ihtiyacı olsa dönüyorum bu küçük kara kitaba bakıyorum. Mesela burada aldığım ilginç notlar var. Mesela Demokritus demiş ki abi mutlulukla ilgili, büyük ve gerçek şeyler bu değil. <laughs> Şurada. İnsanın mutlu olup olmaması sahip olduğu mal ve altın miktarına bağlı değildir. Mutluluk veya sefillik insanın ruhundandır.
Hı.
Bilge kişi her yerde kendini evinde hisseder. Soylu bir ruha bütün evren yuvadır.
Evet, müthiş bir laf.
Şimdi müthiş bir laf. Şimdi burada adam diyor ki mutluluk diyor dış etkenlere çok bağlı bir şey değil aslında diyor birazcık.
Hı hı.
Yani mutluluk senin ruhundan gelir diyor. Şimdi bilimsel anlamda da bir takım çalışmalar yapılıyor. Seninle de bunu geçtiğimiz günlerde sohbet konusu haline getirmiştik.
Hı.
Bu mutluluğun %50'sinin genetik olduğu, ailemizden bize kalıtsal bir miras olduğu söyleniyor.
Evet.
Bunun üzerine işte geri kalan %40'lık, %50'lik bölümü de bizim senin biraz önce bahsettiğin çevresel şartları kendi elimizde kontrol edip biyolojik hormonal seviyelerimizi işte dopamin, işte serotonin hormonlarını artırarak, işte spor yaparak, bir şeyler yiyerek kendimizi mutlu hissetmemizi sağlıyor.
Hı hı. Evet.
Ama günün sonunda bizim mutluluğumuzun %50'si kalıtsal.
Evet.
Şimdi bu çerçeveden baktığımız zaman anlamlı bir hayat için ve mutlu bir hayat için bir şeyler üretmek gerekir mi gerekmez mi sorusunu tekrar bir hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Hı.
Mutluluğun %50'si zaten kalıtsalsa.
Evet. Ama odaklanacağımız yer orası değil. Çünkü orayı değiştiremiyorsun. Yani sen mutlu bir genetik lotoyu kazandın diyelim. Tam 10 üzerinden konuşalım.
Aha.
Hani daha rasyonel, sayısal konuşalım.
Aha.
10 üzerinden sen 5'in aileden geliyorsa tamam, onun üstüne artık sen geri kalan 5 ile 10 arasını nasıl optimize edebilirsin? Aslında rasyonel perspektiften baktığımızda üzerine oynamamız gereken şey bu. %50'si genetik ama %40'ı da intentional actions. Yani senin bilinçli olarak aldığın aksiyonlardan kaynaklı.
Evet. Peki abi bunu senin anketine geri döndürelim. Yani şimdi çerçeve çok geniş yani. Mutluluk çerçevesini böyle bir 15-20 dakikada anlatmak çok mümkün değil. Ama mutlulukla çalışmak ve üretmek arasındaki bağlantı konusuna geri dönersek,
Hı hı.
Hı.
Mesela o konuyla da ilgili Charles Montesquieu'nun bir lafı var. Belki onu bir referans, o değer olarak ortaya koyup üzerine konuşabiliriz. Hem dün senin bu Twitter'daki anketine de bir geri dönüş yaparız. Oraya da bir referansla bağlarız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Charles Montesquieu demiş ki abi, çalışmak mutluluğun gerekli koşuludur demiş.
Hı hı.
Sevdiğiniz ve özgürce yaptığınız iş önce gelir. Sonra da iştahınızı açan ve bitince sakin ve deliksiz bir uyku çekmenizi sağlayan bedensel çalışma yer alır diyor. Yani adam diyor ki fiziksel aktivite zihinsel aktiviteyi dışlamaz.
Hı.
Tersine onun niteliğini arttırır. Hatta ona yardımcı olur diyor. Şimdi bu bakış açısıyla bir değerlendirelim mi? Çalışmakla mutluluk arasındaki korelasyonu, bağlantıyı.
Abi yani ben o olaya çok basit bakıyorum. Çalışmak seni mutlu ediyorsa okey abi, ama hani günümüz modern yaşamında çoğu beyaz yakalı için söylüyorum. Hani çalışmak insanları çok mutlu eden bir şey değil. Bir tür kölelik sisteminin devamı olarak görülüyor. Dolayısıyla hani bizim için önemli olan şey kendi özgürlüğümüzse, işte istediğimiz bir zamanda, istediğimiz bir şekilde bugün Kalamış Parkı'nda oturabilmekse bir yerde çalışmak yerine, eğer bunu seçebilme, bilinçli olarak hayatımızı böyle dizayn edebilme şansımız varsa abi biz zaten çalışmayız. Çalışmaktan kasıt burada kurumsal çalışmak tabii ki. Bunun kötü bir şey olduğunu söylemiyorum. Sen de bu konuda zaten hemfikiriz, hep konuşuyoruz. Ama bazı insanlara göre olmayabilir.
Hı?
Olmazsa da hani
Şimdi doğru. Yani konu kurumsal, pardon abi sözünü böldüm.
evet, pardon.
Yani konu kurumsal çalışmaya geliyor. Biz tabii çıktığımız seminerlerde, işte workshoplarda kurumsal çalışmadan biraz böyle dem vuruyoruz ama açıkçası ne Hasan ne de ben kurumsal çalışmayı kötülemiyoruz aslında. Günün sonunda mesela ben bundan 5 ay öncesine kadar Samsung'da çalışıyordum. Benim Samsung'dan ayrılmış olma sebebim, hep Hasan'la da biz bunu konuşuruz. Kurumsal hayatı sevmemem değil. Kurumsal hayatta bana verilen görevlerle benim yeteneklerimin tam anlamıyla birbirine örtüşmediğini hissettiğim noktada benim artık sıkılmam, ya ben başka şeyler yapmalıyım noktasında ve karşıma çıkan bir nokta.
Hı.
Ve şöyle bir şey var Hasan, mesela diyoruz ya işte çalışmak vesaire. Bence insanları mutsuz eden şey çalışmak meselesi değil abi, ya da çalışmaya mecbur olmak değil.
Tabii çalışmayınca ne yapacaksın mesela?
Mesela kesinlikle çalışmayınca ne yapacaksın?
Boş mu oturacaksın? İşte Bertrand Russell'ın gene kitabında şeyi söylüyor.
Süper.
Diyor ki ya boş zamanlarını değerlendirebilme medeniyetin en üst basamağıdır. Yani bu o kadar az kişiye nasip olan bir şey ki yani hani boşsun diyelim ki maddi kaygıların falan da yok.
Harika bir kelime.
Abi sen o boş zamanını değerlendirebilecek misin aslında? Çoğu insan için bu sorunun cevabı hayır.
Hı hı.
Yani evet, boş zamanları değerlendirebilmek büyük meziyet. Şimdi burada başka bir şey devreye giriyor. İşten ayrılan pek çok arkadaş, yani benim çevremdeki pek çok arkadaşım şöyle birkaç ay böyle mutlu oluyor.
Evet.
Birkaç ay sonra derin bir buhrana, bunalıma sürüklenmiş olarak buluyor kendisini. Çünkü bunun sebebi boşluğa düşmek.
Evet.
Yani geçmişten gelen bir takım beyaz yaka alışkanlıkları bir anda terk etmek mümkün değil. Bir takım rutinler, ritüeller artık oturmuş oluyor. Hele ki 5-10 yıllık bir çalışma hayatınız varsa, işte ne bileyim bu ritüellerin içerisinde sabah e-mail kontrol etmek, sabah arkadaşlarla iş dedikodusu yapmak, arada toplantıya girmek, brief vermek falan, ajansı tokatlamaya çalışmak ki bence kötü bir şey o. <laughs> Onun pek çok insanın şeyinde vardır o, bilirsin beyaz yakada. Toplantıda işte egoları masaya koyup konuşmak falan. Bunlar hep o beyaz yaka ritüellerinin içerisinde var olan şeyler. Şimdi bunlar da çalışmadığın zaman bunlar da yok olmaya başlıyor ve insan boşluğa düşüyor. Ben ne yapacağım diyor. Bunalıma giriyor. Kendisini mutsuz hissediyor. Ve o noktada ben şunu fark ettim. Bir insanın hayattaki mutluluğu, bir insanın hayattaki başarısı onun vizyonuyla kısıtlı abi. Yani onun hayata bakışı, vizyonu, düşünme becerileri ve kapasitesiyle sınırları çizilmiş.
Evet.
Bu kapasiteyi arttırmaya birazcık özen göstermek gerektiğini düşünüyorum. Yani nedir mesela biz bu boşluğa düşmemek için ne yapıyoruz Hasan mesela? Tabii ki çalışıyoruz, başka işlerle uğraşıyoruz ama boş vaktimiz fazla olduğu zaman ne yapıyoruz?
Hı hı.
Bu çerçeveyi, bu yetenekleri geliştirmeye yönelik alıştırmalar yapıyoruz. Değil mi abi? Mesela ne yapıyoruz? Excel dosyamız var bizim bir tane.
Evet.
Her gün ne yaptık, kendimizi nasıl hissediyoruz? Bir kere bunun bir günlüğünü, seceresini tutuyoruz.
Ve 10 üzerinden not veriyoruz. Ben şu anda 7'yim, 8'im, 10 üzerinden 4'üm, 5'im.
Kendimize aynen. Mesela
4 olduğunda nasıl davranmışım, 8 olduğunda nasıl davranmışım. Aslında bir kendini öz değerlendirme sistemi kabaca.
mükemmel. Kesinlikle ve bunun şöyle bir güzelliği var. Arkadaşlar yani günler çok çabuk geçmiyor ama yıllar, aylar çok hızlı bir şekilde geçiyor. Yani bir gün böyle çok sıkılıyorsun ama bir bakıyorsun 6 ay geçmiş, bir bakıyorsun bir sene geçmiş işi bırakalı. O noktada şey çok önemli. Sizin kendinizi geçmişten günümüze o işi bıraktığından bugüne dek geçen süre zarfı içerisinde kendinizi değerlendirmeniz. Yani ben ne yaptım, ne ettim, nasıl süreçlerden geçtim. Bunun bir seceresini tutmak şu açıdan çok önemli. Kendinizi daha iyi tanımanızı, işte sizi mutlu eden aktivitelerin listesini daha rahat çıkarmanızı sağlıyor. Öyle değil mi Hasan? Mesela bizim ilk adımımız bu olmuştu bu noktadan baktığında. Ve ben bunun çok büyük faydasını gördüm.
Evet.
Mesela oradan nasıl çıkarımlar elde ettin sen? Senin gün boyunca hangi aktiviteler senin mutluluğunu arttırıyor mesela?
Bunlar 3 aşağı 5 yukarı belli. Neredeyse 8 aydır falan çünkü bu Excel'i tutuyorsun.
Tabii.
Sende ne var abi mesela mutluluğu artıran?
Mesela kendi şartlarında çalışmanın en güzel taraflarından ve en zor taraflarından bir tanesi sabah yataktan kalkmak. Kalkmak zorunda değilsin mesela. Bugün buraya gelmek zorunda değilsin. Başka bir şey yapabilirsin. Tabii ki işler vesaire var ama bütün şeyini başkasına bağlı olmadan bütün takvimini kendin ayarlıyorsun. Ben mesela ilk başlarda şeyin sıkıntısını çok çektim. Ya yataktan kalkmadığım gün ve o gün bir şey evden çalışmak olabilir, çalışmamak da olabilir bu. Diyelim ki bir pazartesi günü. Kalkmadığımda ruh halimin aslında o kadar da yüksek olmadığını gördüm. Yani 10 üzerinden bu 4-5 ise evden çıkıp sahilde bir yürüyüş yapıp bir iki arkadaşımla işte seninle buluşup sohbet ettiğimizde bunun çok daha yukarılara çıktığını gördüm aslında. Dolayısıyla ilk şeylerden bir tanesi bu. Ya abi biz kendimizi haftaya başlayıp bir evden çıkartıp bir şeyler yapabiliyor muyuz? Birinci ya daha böyle ilk şeylerden bir tanesi aynen o harekete bilinçli bir şekilde harekete geçebiliyor.
Harekete geçmek.
Geçtiğin zaman günün devamı bir şekilde geliyor. Ama öbür türlü günler günleri kovalayıp hiç evden de çıkmamış bir hale de gelebiliyorsun. İşte o zaman kendini değersiz hissetmeye, o zaman işte birbiri ardına günler boyunca sıkılmaya başlıyorsun.
Tabii. Peki aktivite bazlı mesela ben biraz da öyle söyleyeyim sana.
Hı hı.
Aktivite bazlı yani ha şu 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 aktiviteleri yaptığımda benim günüm iyi geçiyor. Kendime verdiğim not artıyor dediğin aktivitelerden biraz bahseder misin? Mesela benim için bu mesela spora gittiğim günler bariz bir şekilde mutluluğum boost ediyor benim.
Evet.
Ondan sonra bir şeyler yazdığım, ürettiğimi hissettiğim günler yine boost ediyor.
Hı hı.
Kitap okuduğum günler ama sadece kitap okumak değil arkadaşlar. Mesela onu fark ettim. Kitabı özümseyerek yani işte gerekli yerlerin altını çizip notlar alıp oradan bir anlam çıkarmaya çalışıp zihnimi yormaya çalıştığım zamanlarda günüm o gün hani çok mutlu, yarayışlı bir şey yaptım, faydalı bir şey yaptım hissiyatı yarattığı için ben de mutluluğum çok yüksek çıkıyor.
Evet.
Sende mesela nedir bu tarz aktiviteler?
Yo, çok benzer aktiviteler. Ben tabii sana göre çok daha az spor yapan bir insanım. O yüzden spor benim hayatımda şimdilik seninki kadar böyle bir boost eden bir şey değil. Ama onun dışında kitap okumaktır, işte birileriyle görüşmektir, bir fayda sağlama, en temelinde fayda sağlamak aslında. Üretmek de bunun bir işte gene biyolojik perspektife dönüyorum. Bunların hepsi senin serotonin ve dopamin seviyeni yükselttiği için abi sen zaten kendini mutlu hissediyorsun. Ama üretmezsin, başka bir şey yaparsın veya işte üretmezsin, kitap okursun. Veya biz sohbet ediyoruz. Sohbet ettiğimizde mesela bir şey üretmiyoruz.
Hı hı.
Bugün bir istisna olarak bir video üretiyoruz ama hani genel olarak baktığımızda oturup 1-2 saat şey yapıyoruz. Bu demek değil ki bizim bu vaktimiz boşa geçmiş.
Tabii. Doğru. Hasan, peki konuyu toparlayalım. Bu bölüm pilot bölümümüz olsun.
Hı hı.
Şöyle bir toparlarsak, çalışmak sence insan mutluluğunu artıran bir etken mi?
Hı hı.
Yani senin insanlara sorduğun soruyu biz sana soralım, senin fikrini alalım ve bu bölümü kapatalım.
Sen de bana sor. Abi tabii ki etken. Birinci bir maddi bir de manevi tarafı var bunun. Maddi tarafı da zaten hani bir yerde çalıştığın zaman para kazanıyorsun. O Easterlin paradoksu vardır. 75 bin doların üzerinde para kazanmak insanın mutluluğuna katkı sağlamaz. En temel şeyi budur Easterlin'in. Bunu hani Türkçe'ye çevirelim. Türkçe 10.000 TL diyelim mesela. 10.000 TL'nin üzerinde para kazanmak insanın mutluluğunu marjinal olarak arttıran bir şey değil. Evet, hayat standardın artıyor, daha pahalı arabaya biniyorsun, işte daha farklı şeyler görüyorsun ama sonuçta rezervin sınırlı. Bir dopamin, bir serotonin şeyin var. 0 ile 10 arasında diyelim. Bu sen daha farklı, daha fazla şeyler aldığında daha da artmıyor. Örnek veriyorum, biz demin seninle işte simit çay içtik. Simit dediğin 1,5 lira, çay dediğin 2 lira, 3 lira. Ve sabah biz simit bizim ondan beklentimizi karşıladı. Dolayısıyla mutlu olduk. Onun yerine çok daha pahalı bir yemek yiyebilirdik. Çok daha pahalı bir restoranda bir şeyler yiyebilirdik. Ama bu bizi daha mutlu eder miydi? Etmezdi. Dolayısıyla hani abi simitin bizim için beklentimiz simitten neydi? Karşıladı mı? Veya motor almak benim için diğer hani hayatımdaki güncel konulardan bir tanesi. Abi benim motordan beklentim ne? Motor benim hayat kalitemi arttırsın. Motor bana zaman kazandırsın. Bana keyif versin. Bu beklentimi karşılıyorsa benim mutluluğumu arttırır. Bir süre sonra ne oluyor peki? Bu hedonistik adaptasyona giriyor. Yani 10.000 TL konusuna geri dönecek olursak 10.000 TL kazanıyorsun abi. 15 kazanıyorsun, 20 kazanmaya başlayınca bu sefer irrasyoneliteye doğru gidiyor. İşte 5.000 liraya çanta almaya başlıyorsun falan. Böyle saçma sapan bir duruma doğru gidiyor. Veya işte bir sokak üstte başka bir eve taşınmaya çalışıyorsun. Onun için ömrünü veriyorsun. Yani bunu optimize etmek lazım. Eğer çalışmak, yani eğer 10.000 TL seviyesinde bir gelire gelindiğinde bence optimize edilmesi gereken alan şu. Abi ben 10.000'den 20.000'e nasıl çıkarım değil. 10.000 TL ise hayat standardın, kendine koyduğun hayat standardın ve bunu 5 günde kazanabiliyorsan, 6 günde kazanabiliyorsan bunu 4 günde kazanabilir miyim? Bunu 3 günde kazanabilir miyim? Bunu 2 günde kazanabilir miyim? Me döndürebilmek.
Abi süper. Bu 10.000 TL ve üstü konusunu bence bir başka bölümde konuşalım. Çünkü orada benim farklı düşüncelerim var. Sana katılmadığım yerler var.
Hı hı.
Ama özellikle konuya tekrar seni geri çekmek istiyorum. Çalışmak. Yani para kazanmaktan bahsetmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çalışmak
Çalışıyorsun ama para kazanmıyor musun? Ben işin maddi boyutundan bahsettim.
o da olabilir.
Bir de manevi tarafı da var bu arada.
O da olabilir. Yani çünkü şöyle bir gerçek var. Çalışmak insanı kötü alışkanlıklardan, sıkılmaktan ve aç kalmaktan korur.
Evet.
Baktığımız zaman. Dolayısıyla çalışmak günün sonunda mutlu eder mi etmez mi? Sen bana bir cümleyle bunu söyle, ben de kendi düşüncemi söyleyeyim, kapatalım bu bölümü.
Tamam abi. Yani benim en özet düşüncem şu.
<laughs>
Sevdiğin işte bir amaç uğruna çalışmak insanı inanılmaz mutlu eder.
Süper. Benim düşüncem de şu. İşi sev ya da sevme.
Çalışırsan, gerçekten kendini ona kaptırırsan zaten o işi seversin, sevmeye başlarsın. Benim düşüncem de bu.
Hı hı.
Ve bence çalışmak insanın mutluluğunu arttırır. Çünkü insanın zihnini meşgul eder. Farklı şeyler düşünmesine engel olur ve
Hı hı. Sen diyorsun ki negatif perspektiften bakıyorsun. Yani hani kötü alışkanlıklardan korur işte ama
açlıktan korur ve işte kafayı farklı şeylere katmaktan.
sonuçta zamanın belli bir kısmını bir yere dedike edersin. O dedikasyondan da negatif taraflardan korunursun diyorsun.
Sadece para kazanmak değil, bu tür şeylerden de korunursun diyorum.
Evet.
Yani o yüzden çalışmak, meşgul olmak diyeyim. Hatta daha böyle prematüre bir şekilde söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Meşgul olmak insanı mutlu eder abi. Dolayısıyla çalışmak insanı mutlu eder diyorum. Birinci bölümü kapatalım abi. Bence keyifli bir sohbet oldu. Eğer beğenirse arkadaşlar ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bölümlerle tekrar beraber olacağız. O zaman görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.
Teşekkür ederim.